Yağmur Yüksel'den Barış Baktaş'a tokat. Kanal yedinin sevilen dizisi Kan Çiçekleri'nde Dilan karakterini canlandıran Yağmur Yüksel, dizide Baran karakterine hayat veren rol arkadaşı Barış Baktaş'ı neden tokat attı? Sevilen dizi Kan Çiçekleri'nin kamera arkası oldukça eğlenceli geçiyor. Dizi ekibinde oyuncular sadece çekim sırasında ciddi olabiliyorlarmış. Bir sahne çekileceği sırada Barış Baktaş, rol arkadaşı Yağmur Yüksel'i çekecekleri sahne konusunda fazla hırslandırınca rol arkadaşından sert bir tokat yedi ve bu sahne birkaç defa çekildiği için Barış Baktaş peş peşe ağır tokat yemiş oldu. Yağmur Yüksel o konuda beni fazla hırslandırdı, ben de cidden tokat attım. Onun için üzüldüm çünkü yüzü şişti ve hatta morardı. Ama Baran karakteri Dilan'a çok çektirmişti. O tokatı atarken çektirdiklerini düşündüm ve öcümü aldım dedi. Barış Baktaş ise yani sahneye hizmet için yapılan şeyler bunlar ama ağrı kesici kullanmadım dedi.